Manşet. Gerçek çok net.
Sanırım.
Çıkmıyoruz. Çık, çıkamıyoruz değil de özen gösteriyoruz.
Çıkmıyordunuz.
Duyarlı olmaya çalışıyoruz. Bugün de izin verildi. Hava da güzel. Arkadaşla buluştuk. İşte şöyle bir tur atalım dedik.
Evet.
Tekrar dönüyoruz. Zamanımız daraldı. Ya bir türlü geçiyor aslında. İstenirse geçiyor.
Evet.
Ya gönülden yaparsanız, e, hani duyarlı olursanız bir türlü geçiyor. Televizyon, internet, bilgisayar.
Evet.
Gitarım var, gitar çalıyorum.
Maşallah.
Yani öyle vakit geçiyor. En çok bacakların e, yani spor amaçlı olarak çıkmayı özlemişim. Çünkü daha önceleri sürekli geziyorduk. Günde on kilometre yürüyen insanım ben.
Hı hı. Evet.
E birdenbire eve kapanınca köreldik. En çok da spor amaçlı çıktık yani bugün.
Evet.
Vallahi aynı arkadaşımın söylediği gibi evden dışarı çıktığımız yok. Artık balkondu, içeriydi, balkondu, içeriydi, bilgisayardı. Sıkılmaya başladık.
Evet. Bugün bir izin verildi.
Bu bir noktada iyi oldu ama dükkanlar kapalı. Gene bir şeyler alamıyoruz, edemiyoruz.
Evet.
E, hiç olmazsa dediğimiz gibi e, günde on kilometreye yakın benim de yürüdüğüm oluyor arkadaşımla beraber.
Hı hı.
Hiç olmazsa onu bir noktada tatmin etmiş olduk. Şu an iyi. Bakalım nereye kadar devam edecek.
Teşekkür ederim.
<laughs> Onu da bilemiyoruz bu virüs olayı.
Vallahi biraz rahatladım yani. Vallahi işte evde zaten çocuklar gelemiyorlar, hanımla ben. İşte nerede, bugün sahura kadar oturdum.
Hı hı.
Sahurda yattım. Vallahi çocuk bahçesinden beri geliyorum. Tabii ki isteriz yani günlük şöyle bir saat bir yürüyüş olsa çok iyi olur. Yani ben zaten hastalıklar dolayısıyla yürümem gerekiyor. Günde bir saat
Hı hı.
kilo alıyorum. Evde yürüyüş yapıyorum. Benim ev biraz büyük.
Hı hı.
Dört altı bir.
Teşekkür ederim.
Bir saat, akşam bir saat sahurda yürüyüş yapıyorum.
Ya işte zor iş bu iş ya. Otur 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 bunaldık. Çoluğumuzdan çocuğumuzdan görüşemiyoruz. İşte sıkıldık yani açıkçası. Ama yapacak bir şey yok. Bana göre erken A V M'ler şunlar bunlar açılacak. Bence daha erken tekrar aynı bir sıkıntı yaşarız diye korkuyorum. Açık hava, temiz hava özledik tabii. Yo, bu caddede yürüdük sadece.
İki ay kapalı kaldık. İki ay oldu ben dışarı çıkmayalı. Bugün çıktım işte. Vallahi zehir oluyor iki ay. Zehir başka bir şey değil yani. İşte biz sokağa çıktık ya, hürriyetimize kavuştuk.
Evet. Hürriyetimize kavuştuk diyorsun.
Tabii tabii hürriyet bu. İstediğin zaman istediğin yere gideceksin. Bugün de bize izin verdiler, işte dolaşıyoruz. Altını aldık yanımıza.
İyi yapmışsın.
Yapacağımız şey bu.
Allah millete zeval vermesin.
Vallahi hiç kavgasız dövüşsüz geçirdik.
Maşallah, ne güzel.
<laughs> Vallahi yeniden dünyaya geldim gibi hissediyorum. Çok özledim, bir de çok garipsedim. Hiç kimse yok. Bir emel yok, bir şey yok. Yani bomboş her taraf.
Böyle olsa şehir daha iyi olur.
Yani.
Bu kadar kalabalık olmasın. Ne gereği var?
E tabii yani yok yok, ben kalabalığı istiyorum. <laughs> Yani herkes olsun.
Ben istemiyorum.
Manşet. Gerçek çok net.